Bütçe gündemiyle Kasım ayı oturumları devam eden İl Genel Meclisi'nde kamu kurum ve kuruluşları idarecilerinin faaliyetlerine ilişkin sunumları sürüyor. İl Genel Meclisi'nde son olarak Milli Eğitim Müdürlüğü faaliyetleri ele alındı. Milli Eğitim Müdürü Recai Ocak, 2025 yılı içinde tamamlanan ve inşası devam eden okul binalarına ilişkin bilgi verdi. Ocak, Çünür'de 76 milyon lira maliyetle ilkokul binası inşasına başlandığını duyurdu.
Tamamlanan yatırımlarımız içerisinde Keçiborlu Senir İlkokulu 12 derslikli, Merkez Dede Korkut Anaokulu 4 derslikli, Fatih olarak başlamıştı. Sonradan isim değişikliği oldu ve merkezde yine Mürüvvet Başteğmen Anaokulu, bunlar tamamlandı ve açıldı. Devam eden devlet yatırımlarımıza yine baktığımızda Isparta Anadolu Lisemiz bu hafta içerisinde geçici kabulü yapılıp Milli Eğitim Müdürlüğümüze, il özel idaremizce teslim edilecektir. Biz de en kısa sürede bu okulumuzu eğitim öğretime açacağız. Merkez Ülkü Ortaokulu inşaatımız planlanan takvim doğrultusunda hızlı bir şekilde devam ediyor. Şu anda fiziki gerçekleştirme %70. Bu da bu yıl bitip önümüzdeki yıl Ülkü Ortaokulu'nu ve İlkokulu'nu eğitim öğretime açmayı planlıyoruz. Merkez Çünür İlkokulu biraz önce ilk slaytta bahsettiğimiz 76 milyon 200 bin KDV dahil İl Özel İdaremizce yapılan ihale neticesinde başlanan bir yatırımımız. Bu da şu anda başladı. Temel kazıları yapılıyor. Takvimi doğrultusunda da devam edecektir. İhale aşamasında olan yine hayırseverimiz tarafından TOP Meslek Lisesi bahçesine yapılacak olan pansiyon binamız var. 100 öğrenci kapasiteli.
Yıkım işlemi tamamlanan Gülkent Anadolu Lisesi ve Spor Salonu inşasının proje ihalesinin 17 Kasım'da yapılacağını kaydeden İl Müdürü Ocak, arsa sorunlarının yatırımları oldukça zorlaştırdığına dikkat çekti. Ocak, Gülkent Lisesi'ni yıktığımızda 5 kişinin 1 metrekare yeri çıktı dedi.
Proje aşamasında olan yatırımlarımız var. Gülkent Anadolu Lisesi ve Spor Salonu. Buranın yıkımı gerçekleştirildi. Proje ihalesiyle ilgili de EKAP'tan günümüzü aldık. İnşallah 17 Kasım'da buranın proje ihalesini gerçekleştireceğiz. En kısa sürede de yapım ihalesini yapıp ve bu yıl içerisinde yapım ihalesini yapmak hedefimiz. Bunu gerçekleştirmek için çalışacağız. Merkez Gülcü İlkokulu şu anda projesi hazırlandı, bitmek üzere. Bu projemizi de yine Bittikten sonra ilgili firma tarafından bu hafta içerisinde ya da önümüzdeki hafta başında teslim edecekler. Bunun da bu yıl içerisinde yapım ihalesini gerçekleştireceğiz. Yalvaç Kaymakam Abdurrahman Bey yine 24 derslikli temel eğitim yatırım programımızda olan bir okulumuz Yalvaç ilçemizde. Bunun da şu anda arkadaşlarımız sisteme giriyorlar. Proje ihale tarihini de en kısa sürede alacağız Sayın Başkanım. Tabii buralarda arsa problemleri çıkıyor. Yani bizi daha çok uğraştıran bu hususlar oluyor. Mesela Gülkent Anadolu Lisesi'nden bahsedeyim. Şimdi bir inşaat yapılırken sizler bizden tabii ki daha iyi biliyorsunuz ama arsanın temiz olması gerekiyor. Gülkent Anadolu Lisesi'ni yıktığımızda 5 kişinin birer metrekare, 5 metrekare yeri vardı. Onları hatta İstanbul'dan getirttik, ikna ettik. Sonra bir yaşlı teyzemizin yaşından dolayı tapuyla ilgili bir sorun çıktı. Sonra oradaki yani hem yola terk hem ifraz işlemleri gerçekleştirdi. Biliyorsunuz bunlar da zaman alan şeyler. Belediye encümeninin karar alması gerekiyor. Hem Kaymakam Abdurrahman Bey de benzer bir yola terk hususu oldu. Harita mühendisi bizim bünyemizde yok. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzden bu konuda yardım istiyoruz. Oradaki harita mühendisimiz bu çalışmaları yapıyor. Sonra kadastro işlemleri, belediye encümeni işlemleri derken nihayetinde bunları sonuçlandırmış olduk. İnşallah Yalvaç Kaymakam Abdurrahman Bey Ortaokulu'nda proje ihalesini de bu ay içerisinde yapacağız. Şu anda EKAB'a o projeyle ilgili evraklarımız dünden beri giriliyor. Sema Hüseyin Erdoğmuş Fen Lisesi yine Hüseyin Erdoğmuş hayırseverimizin Eğirdir ilçemize yapacakları çok güzel nitelikli bir okulumuz. Şu anda onun da projesi teslim edilmek üzere. İnşallah o da hayırseverimizin bize söylediği önümüzdeki yıla yetiştirmesi yönünde. Sinan Yürük İlkokulu Yalvaç ilçemizde Kerim Yürük Beyefendinin ve Temel İnşaat'ın birlikte yaptıkları, Kerim Bey Sinan evladını kaybetmiş, oğlunun adına, kendisi Belçika'da yaşıyor. Onun adına ilçemize kazandıracağı bir okul.